Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 3. Sınıf Türkçe kitabı Gizem Yayıncılık sayfa 83, 84, 85, 86 işleyeceğiz. Suyumuz tükenirse dinleme metni etkinlik cevapları. Birinci etkinlik soruları ve cevapları. Soru A. Aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyelim. 1. Evinizdeki eşyalardan hangileri elektrikle çalışıyor? Cevap: Evimizdeki eşyalardan süpürge makinesi, bulaşık çamaşır makinesi, fırın, mikrodalga, blender, mutfak robotu, mikser, bilgisayar, televizyon, lambalar, pervane ve klima elektrikle çalışıyor. 2. Elektriğin kesildiği zamanlarda ne tür sorunlar yaşıyorsunuz? Cevap: Elektriğin kesildiği zamanlar en çok zor olan ışıkların kapanması, önümüzü görmekte bile zorlanıyoruz. Elektrikle çalışan aletleri kullanamıyoruz. 3. Evinizde elektrik gibi başka hangi kaynakları kullanıyorsunuz? Cevap: Evimizde elektrik gibi aynı zamanda sıcak su için güneş enerjisini kullanıyoruz. Soru B. Günlük yaşantımızda suyu nerelerde kullandığımızı yazalım. Cevap: Banyo yaparken, diş fırçalarken, ellerimizi ve yüzümüzü yıkarken gibi beden temizliklerinde, bulaşık yıkarken, yemek ve içecekleri yaparken, temizlik yaparken kullanıyoruz. İkinci etkinlik soruları ve cevapları. Soru: Suyumuzu tükenirse metninin dikkatle dinleyelim. Dinleme sonrasında aşağıdaki ifadelerden metinde geçenleri işaretleyelim. Cevap B. Günlerdir suyumuz akmıyor. B. Bir gün suyumuzun tükenebileceği hiç aklıma gelmezdi. B. Balıklarımın bile suyu kirlendi, değiştiremiyorum. Üçüncü etkinlik soruları ve cevapları. Soru A. Baraj, aziz ve bidon kelimelerinin geçtiği cümleleri bulalım. Bu kelimelerin metindeki aynı anlamlı kullandığı cümleleri metinde işaretleyelim. Cevap: Baraj. Suyu toplayan ve elektrik üretmek için akarsuların üzerine yapılan set. Aziz, çok sevilen, üstün tutulan. Bidon, içine su, benzin gibi sıvılar konulan, genellikle plastikten yapılan kap. Soru B. Verilen kelimenin son harfiyle başlayan kelimeler yazarak kelime zinciri oluşturalım. Cevap: Baraj, jale, elektrik, kask, kale, enerji, insan. Aziz, zorluk, kase, ender, raf, fare, esinti. Bidon, nazan, nimet, terlik, kilo, oyuk, kafes.
Dördüncü etkinlik soruları ve cevapları. Soru. A. Aşağıdaki soruların cevaplarını söyleyelim. 1. Yazarın günlerdir yaşadığı sorun neymiş? Cevap. Yazarın günlerdir yaşadığı sorun suların akmamasıdır. 2. Yazar dişini fırçalarken suyu nasıl kullanıyormuş? Cevap. Yazar sabah akşam dişini fırçalarken bitene kadar suyu akıtıyormuş. 3. Yazar neden pişmanlık duyuyormuş? Cevap. Yazar suyu boşuna akıttığı için pişmanlık duyuyormuş. 4. Yazarın dedesi su gibi aziz ol derken ne anlatmak istiyor? Cevap. Su gibi değerli ol demek istiyor. Soru. B. Suyumuzun tükenmemesi için nasıl davranmalıyız? İki tane örnek yazalım. Cevap. Suyumuzun tükenmemesi için israftan kaçınmalıyız. 1. Açık çeşmeleri kapatmalıyız. 2. Diş fırçalama esnasında çeşmeyi kapatmalıyız. 5. Etkinlik soruları ve cevapları. Soru. Aşağıda verilen cümlelerdeki altı çizili kelimelerin yerine aynı anlama gelen kelimeler yazalım. Cevap. Görev, vazife, misafir, konuk, armağan, hediye. 6. Etkinlik soruları ve cevapları. Soru. Yazarın davranışlarıyla kendi davranışlarımızı karşılaştıralım. Tutumlu bir insan olup olmadığımızı değerlendirelim. Cevap. Ben de dişlerimi fırçalarken suyu dikkat ediyorum. Artık buna dikkat etmeliyim. Ellerimi yıkayacağım zaman da suyu gerektiği kadar açmaya artık dikkat edeceğim. 7. Etkinlik soruları ve cevapları. Soru. Aşağıdaki resimleri inceleyelim. Suyun gökyüzü ve yeryüzü arasında yaptığı yolculuğu yazalım. Cevap. Su güneşin sıcaklığından dolayı buharlaşarak gökyüzüne çıkmakta ve daha sonra yağmur olarak yeryüzüne inmektedir. 8. Etkinlik soruları ve cevapları. Soru. Aşağıdaki sorunun cevabını söyleyelim. 1. Elektriği, suyu ve diğer kaynakları tüketirken nelere dikkat etmeliyiz? Cevap. Elektriği, suyu ve diğer kaynakları tüketirken israftan kaçınmaya, ihtiyacımız kadarını kullanmaya, işimiz bitirince su, elektrik gibi kaynakları kapatmaya dikkat etmeliyiz. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forumsayfacevapları.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.